Günaydın ve iyi haftalar. Geçen hafta başlayan düşüş bu hafta başından itibaren de yine sert bir şekilde devam ediyor. Seyir devam ediyor. Kısaca söylemek istediğim, dibi bulmaya çalışmayınız. Yani buralar diptir artık buradan alayım demeyiniz. Dibi ve tepeyi bulma olasılığı yüzde üçtür istatistiksel olarak. Bu yüzde üçlük piyangoyu almak isteyenler olabilir ama yüzde doksan yedi dip ve tepeyi bulamamışsınızdır. O nedenle dikkatli işlemler yapın. Risk almayı, almayı tercih etmeyin. Riskli piyasalarda zaten risk alıyorsunuz. Bir de riskli hareketler yaparak risk almayınız sevgili dostlar. Bu söylediklerim kriptolar için de geçerli. Elbette elimde şimdi S and P beş yüz endeksi var ama e, bu söylediğim şeyler tabii ki kriptolarla ilgili. S and P beş yüz çok sert tepki verdi, çok sert düştü. Kriptolar niye vermedi diyenler var. Acaba buradan dönecek mi diyenler var. Bu sadece iyimser bir yaklaşım olur. Kimisi art, acaba e, kriptolar artık riskli varlık değil de risk off varlık olarak mı değerlendiriliyor diyenler var ama bunların sadece bir yorum olduğunu, çok güçlü bir veriye dayanmadığını düşünüyorum. Kriptolarda zaten yeterince kan atmışlardır. Özellikle altcoin'lerde çok fazla canı yanan yatırımcı oldu. Sevgili dostlar, o yüzden acele etmiyoruz. Size her zaman anlatmaya çalıştığım, e, teyit görmeden işlem yapmayınız. Sinyalleri dikkate alınız. Sonra dönüş teyidini aldığınız zaman kademeli olarak pozisyonlarınızı açın ya da satmanız gerekiyorsa pozisyonunuzu kademeli olarak satın. Yani hah buradan döner, hah buradan şimdi çıkacak gibi yorumlar yapmıyoruz. Sevgili arkadaşlar, önemli bir konuyu özellikle vurgulamak istedim. Biliyorsunuz benim hem Twitter'daki hesabım ya da X'teki hesabımdaki açmamın amacı hem de YouTube'daki paylaşımlarımın tek bir amacı var. Ee, öğrenmek isteyenlere ya da mevcut bilgilerini pekiştirmek, geliştirmek, farklı bir bakış açısını görmek isteyenlere trading'i, yatırımcılığı ve teknik analizi anlatmaya çalışmak. Yeri geldikçe de temel analizle ilgili de bilgiler vermeye çalışıyorum ama temel analizdeki ilgi henüz YouTube'da bir iki test yayınımız oldu. Çok başarılı, çok, yani çok ilgi görmedi. Sevgili dostlar, bakınız genel bilgi işte üç gün önce Trump müthiş bir tarife açıkladı ve patladık. Ve düşüş başladı. Piyasalar hep bunu konuştu. Herkes bunu konuştu. Sohbet odalarında çok e, tanınmış kişiler bunlarla ilgili yorumlar, işte dünyanın nereye gideceğini, bundan sonra Çin, Amerika ticaret savaşları, Avrupa vesaire bunları anlatıyor. Neler olacağını anlatıyorlar. Bunu anlatanların bazıları da biliyorsunuz düne kadar Amerikan borsasındaki hisseleri tavsiye ediyorlar. Portföyünüzü neredeyse yüzde altmışlara yakın Amerikan borsası hisselerini tavsiye ediyorlardı. Bir anda e, değiştiler mi neden oldu bilmiyorum. Hatta şimdi ya önemli değil bu, yine biz uzun vadeli işlem yapıyoruz. Hani o yüzden on yıl içinde zaten bu düzeltilir falan diyor ama neye dayanarak dediğine çok emin değilim ben. O nedenle piyasaları hem temel analizde hem de teknik analizde değiştirmeliyiz. İkisi de önemlidir. Ben temel, açıkçası ben temel analizi daha çok önemserim. Yani kararlarımı verirken temel değerlendirmelere bakarım. Teknik analizde de onu e, Ne yaparım? Verify ederim. Yani onunla doğrularım, onunla incelerim, onunla ne zaman alacağımı, nereye kadar potansiyeli olduğunu vesaire gibi başka şeylerine bakarım. O nedenle ikisi de önemlidir. İkisini de mutlaka okuyabiliyor olmanız gerekir. Sadece temel analizle işlerinizi yaparsanız işte böyle sıkıntılı durumlarla karşılaşılabilir. Ee, okur yazarlık düzeyinde bari olsa teknik analiz bilginiz olmalı. Teknik analizi biliyorsanız mutlaka temel analizde bilginiz olmalı arkadaşlar. Sadece teknik analizle iş yapılmaz. Bunu hep söylerim defalar. Hele ki sadece teknik analiz iş yapmak hani oldukça riskli bir iştir. Çünkü teknik analiz sıkça yanılır. Tamam. Peki bunu iyice açıklayalım. Bunu hala işte böyle iki çizgiyle falan diyenler var. İki çizgi değil o. Peki. Dolayısıyla arkadaşlarım şu kısa yakından bir, bu bir S and P beş yüzü konuşalım. Nasdaq'ta da bakabiliriz ama hiç fark etmez. Hepsi aynı zaten. Ee, uzun periyotta grafiklerde biliyorsunuz hem bunu videosunu da çektim hem burada da paylaştım. E, efendim riskli enstrümanlarda e, büyük bir çıkış süreci yaşadık. Bu yükseliş bandının üst bandına çok yakınız. Önümüzdeki bir sürede bir yıl içerisinde vesaire bir sert bir düzeltme dönemine girebiliriz diye yaklaşık altı aydır veya beş ay Eylül'den bu tarafa paylaşıyorum. Tamam mı? Hatta enflasyondan arındırılmış bir S and P beş yüz grafiği çizdim. Bunu birçok kişi izledi, takip etti, paylaştı. Hatta yetinmedim, bir video çektim bununla ilgili geçen ay. Şimdi bir de yakından bakalım bu riski görmek için. Bakın yakından nasıl risk gözüküyor bize. Bu daha yakın ölçekte. Hep derim işlem hacmiyle fiyat arasında çok ciddi bir ilişki vardır. Sırf bunun için bir eğitim videosu çekmiştim arkadaşlar. Geçen yıl zannediyorum izleyenler olmuştur. İşlem hacmi e, fiyatı, fiyattaki hareketi doğrulaması gerekir arkadaşlar. Yani fiyat düşüyorsa veyahut yatay gidiyorsa işlem hacmi de böyle mutedil yatay gitmesi gerekir ya da düşmesi gerekir. Tamam mı? Yani fiyat düşüyorsa işlem hacmi düşmesi gerekir diyebiliriz veya yatay gidebilir. Fiyat yükseliyorsa işlem hacmi de yükselmesi gerekir. Fiyat yükseliyorsa ne demek? Alıcılarda bir talep var demek değil mi? Fiyat yükseldiğine göre. O talebi biz işlem hacminde de görmeliyiz sevgili dostlar. Göremiyorsak bir uyumsuzluk vardır. Hani tıpkı R S I, M A C D fiyat uyumsuzluğu gibi. Bu da uyumsuzluktur. Tamam. Hatta ben bunu daha çok önemserim. Şimdi bakınız Şubat ayının sonlarına doğru fiyat işte S and P beş yüzde fiyat düşmeye başladı. Bu Nasdaq'ta da aynı, vadelilerinde de aynı arkadaşlar. Fiyat düşmeye başladı ama işlem hacmi artıyor. İlginç. Yani fiyat düşerken işlem satıcılar iştahlı, satmaya istekli demek bu. Bu bizi uyarıyor. Profesyonel trader, iyi bir trader şu dört saatlikte bakarak pozisyonların bir kısmını şu yükseliş yükselen işlem hacminden şüphelenerek pozisyonların bir kısmını azaltması gerekir. yedi bin beş yüzler, beş bin yedi yüzler civarı. Açıkçası ben dört saatlikte şurada bir destek vardı. Şimdi oralara kadar girmeyeyim, dört saatte çevirmeyeyim. yedi bin beş bin yedi yüzlerde bunu kırdı aşağı yukarı. Buradan bir miktarını pozisyon azaltabilirdi şu aralıkta. Tamam.
Daha sonra şöyle tepki var. Şeyde destekte durdu. Bir tepki oluştu. Tepkiye bakıyoruz arkadaşlar. Tepki yükseliyor. Bunu da hemen paylaştım. Ya burada bir tepki var ama tepkinin çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü bakınız işlem hacmi bu tepkiyi desteklemiyor. Alıcılar alıyorlar ama iştahları yok anlamında. <coughs> Oysa iştahları da alıcılar alırken bir fiyat yükseliyor ki alıcılar alıyor ya. Hani onun bir alıcıları görelim, burada göremiyoruz. Fiyatı yükseltiyor ama almıyor. Bu işte bize bir teyitti. Yani şuradaki çirkin görünümün bir teyidiydi. Biraz da burada pozisyon azaltılabilirdi. Tamam. Şimdi son teyit nerede geliyor? Artık bunu da görmelisin diyor. Tepeye geliyor. Nitekim şuradaki dirençten bak şu noktalı çizgi görülebiliyor değil mi? Şu noktalı çizgi direncinden artık tepki olduğunu bize gösteriyor. Düşmeye başlıyor ve düşerken ne oluyor arkadaşlar? İşlem hacmi artıyor. Yani satıcılarda iştah artıyor artık. Yani pozisyonlar artık burada, şurada ve şurada kapatılmış olması gerekir riskli piyasalarda. Hadi belki biraz kaldıysa o da Trump'ın tetiğinden sonra kapatılması lazım. Çünkü şuradaki devasa desteğimiz var aşağıdan gelen, bunu kırmıştı. Şimdi dolayısıyla şöyle bir yorum yapmayalım arkadaşlar. Trump piyasaları patlattı. Hayır, piyasalar önceden hazırdı ona. Hiçbir zaman şöyle bir şey olmaz. Trump bir deprem gibi bir anda hiç beklenmedik bir şey. Trump yani bu konuyu o dakikada değil ki bunu piyasalar hazırlanmıştı. Teknik analiz o yüzden bu nedenle önemlidir sevgili dostlar. O nedenle hep tavsiye ederim ben, sadece temel analizde kalanlar vardır. Bunları mutlaka teknik analizde öğren, okur yazarlık düzeyinde en azından biliyor olması lazım ki bu tür durumlarda sıkıntı yaşamasınlar. Yani bu son söz, bu piyasaların çöküşünün tetiğidir Trump'ınki. Ondan öncesinde çok sinyalleri ve teyitleri vardır. Pozisyon buralarda tamamlanmalıydı. Pozisyon taşınmamalıydı.